Evet arkadaşlar, selamlar bir videodan daha. Ee, an itibariyle KlasGame'den bugün yayıncılığımız, panel yayıncılığımız da onaylandı. Ee, video atalı dört beş gün olmuştu. Kendi işlerim de çok yoğun olduğu için tekrardan bir video çekemedim. Dün asker haritasındayız. Dorion haritasında bir video çekeceğimi söylemiştim. Büyük ihtimal onu birazdan düzenlerim. Ee, ya da yarın çekeceğim onu aklımda. Ne oldu bu süre zarfında? Sol tarafımızın tamamı on ve üzeri oldu. Ee, her şeyden kasmaya devam. Hedefim dediğim gibi sol tarafı otuz ve üzeri yapmak. Gün içerisinde Twitch yayınlarının açık oluyor. Yayını açık tutmaya çalışıyorum gün içerisinde de. Ee, biz de ne yaptık? Bir arkadaşım daha var, toplayıcılık yaptım. Onunla da kritiklerini yapıyoruz sürekli. Ne yapsak, neyi geliştirsek, ne şekilde daha hızlı bir şekilde otuz level üzeri bir toplayıcı karakter oluşturabiliriz diye. Ee, bulunduğum slottaki mobları hızlıca bana vurduklarına kesebilmek adına ya debuffer alıp alanla uyutma açıp onları şey yapabilirim. Zaten Craft Premium sana reskill ve restart yapma imkanı sağlıyor. Ee, ben onun yerine Attacker Priest dizdim. Şimdilik ufaktan artı bir, artı sıfır takıları var. Travel setini tamamlamış olduk. Bunları ufak ufak upgrade edeceğiz. Oxford artı yedisi var. yedi pepper set var. Bunun iki parçasını kafa göz ben bastım. Diğerlerini pazardan satın aldım. Ee, aynı zamanda toplayıcılık yaptığında priest'lerin Herbalism ve şeyden e, ha, hangisiydi? Harvesting'den bonusları var. Yani ben Harvesting ve Herbalism yaptığım zaman daha hızlı bir toplama yapabiliyorum. Aynı zamanda basmak istediğim zaman Alchemy'yi de daha hızlı basabiliyorum. Ee, biz de ne yaptık? Ben nasıl her şeyi topluyorum? Ama priest nerede yavaş kalıyor? Arkeolojide, ağaç kesmede ve e, deri toplamada biraz yavaş kalıyor. Şimdi Stonehammer yani Quarrying yakın zamanda on oldu dün. Hatta bugün oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun silahını bir alamadım. Kazandığımız paralarla bir tane pazar çarı koydum kendime. İkinci bilgisayardan, yayın bilgisayarından pazar çarı açtım bir tane. İki level oturuyor server'da de sabit. Kastım paraların hepsini, eşyaların hepsini pazar çarına veriyorum. Pazar çarı anlık satışını yapıyor oluyor. Sabaha kadar. Bu çara mesela fishing yapmıyordum. Geceleri pazara koyuyordum. Bu da artık sabit geceleri fishing yapar oldu. Yani fishingimiz de on iki olmak üzere. Ee, dedik ne yapıyoruz? Yani bu üç dört konuda yavaş kalıyorum. Diğerlerinde zaten karakter olarak Priest'in bonuslarından dolayı hızlı toplama yapıyor. Henüz Stonehammer'ı almadım ama gittim ben de e, ağaç toplama, arkeoloji ve skinning ile ilgili, deri toplama ile ilgili enhanced olanlarından, yani altlarına yüzde beş bonus ve X P fazladan verenlerden aldım.
Bunlar on on iki buçuk M arası pazarda, on beş M ile on M arası satılıyor. Ben ortalama on iki buçuktan aldım hepsini. Bugün de Stonehammer yeni level atlamıştı. Ee, bunun da şimdi biraz daha pahalı, o yirmi dokuz M otuz M bandında. Kastıklarımı yine pazar çarına vereceğim. Bu sefer de Stonehammer'ın da yüzde beşliğini alacağım. Yani taş toplarken de, quarrying yaparken de hızlı bir toplama sağlayacağız. Yani Harvesting'in ya da işte nedir onun adı, Herbalism'inkini de alabilirdim ama zaten karakter kendinden bonus hızlı. Ben öyle bir yöntem izlemeyi tercih ettim. Yavaş kaldığım yere bonusla destekledim. Bakalım şimdi bir tek Stonehammer'ın parası çıkmak üzere. yirmi üç M birikmiş yine üstünde. Aynı zamanda bu yemeklerden kullanıyorum. Bunun bir üstü olan Gathering Speed arttıran yüzde on beşlik bir kağıt var. E, fakat o pazarda yüz seksen M, yüz doksan M. Hatta bakalım anlık fiyatına. Asparagus olan Asparagus. Bakalım şöyle. Ee, şöyle yapacağım. Arkeolojiden veren var. Onun adını hatırlayamadım şimdi. Creamy. Şeyde yazıyor otuz level. Hatta hemen açıp bakacağım. Onu da erinmeyeceğim abi. Yemekler. Burada otuz altı level olanı var. otuz altı, otuz dokuz değil. Şu Zucchini with yirmi dakika boyunca speed hızlarına yüzde on beş veriyor. Zucchini yazalım hemen, kabak. Araştıralım hemen onu da. Bunun bak scroll'ları iki yüz K kadar çıkmış. Size on beş yirmi dakikalığına yüzde on beş bonus arttıran bir yemek veriyor. Daha hızlı toplama yapabilmeniz için. Fakat top iki yüz K. Ben yirmi dakikada iki yüz K harcayabilecek toplama yapamıyorum. Ben de gittim ne yaptım? Onun bir alt scroll olan altmış altmış beş bandında satılıyor. Onun da fiyatına bakalım hemen asparagus'tan. Bu level'da böyle bir yöntem tercih ettim ben yine. Mesela bu değil. Şundan olacak. Şöyle bakalım. Asparagus with tomato. Şu an göremiyorum bile hatta herhalde. Heh, altmış beş K arkadaşlar. yüzde beş daha az toplatıyor ama daha ucuz. Ama yine hepsine yüzde on bonus veriyor. Gathering Speed'in. Yani bir saatte bir scroll harcayacağıma üç scroll basıyorum. Tamamını doldurmuş oluyorum. Öbür türlü saatte altı yüz K gibi bir giderim olacak. Böyle saatte yüz seksen K giderim oluyor. yüzde beş daha az yavaş topluyorum ama daha uygun fiyata toplamış oluyorum. Yemek olarak da asparagus with tomato kullanıyoruz. Tomatoes. Şimdilik custom parayla Stonehammer'ı e, Rare yapacağım onu da. Enhanced Rare Stonehammer yapmak istiyorum. Bu da bonuslu olsun diğer şu Enhanced silahlar gibi. Bunlar düz zaten. Söylemiştik.
Büyük ihtimal bugün buradaki kaza- kazandıklarımla kastıklarımla bunlar gün içerisinde bugün kastıklarım. Ee, Stonehammer'ın parası da çıkmış olacak. Dorion'la ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim. üç dört gündür kendi işlerim çok yoğun olduğu için çok ilgilenme fırsatım olmamıştı. Büyük ihtimal onu da yarın gündüz vakti güzel bir Dorion videosu çekeceğim. Dorion'da nerede ne toplanır ya da toplama yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor. Bazı malzemeler çok uğraştırıyor. Dorion haritasından hızlı hızlıca çıkmak için ne gerekiyor? Ona dair bir video çekeceğim. Şimdilik kasmaya devam ediyoruz. Karakterimiz on ve üzeri. Kısmetse burayı en yakın zamanda yirmi ve üzeri görmek istiyorum. Videoyu beğenip like atarsanız, abone olup <laughs> kanala biraz destek olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. İyi oyunlar diliyorum.